Evet arkadaşlar, şu ön tarafları açıyoruz ama.
Şurayı boşaltalım arkadaşlar. Biraz bir adım geri açalım. Protokollerini bir açalım.
Biraz da geçelim. Tamam, biraz da geçilirse sen görüş servis edeceğiz arkadaşlar. Biliyorum.
Arkadaşlar biraz hızlı, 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 hızlı.
Dikkat edelim.
Devam edelim arkadaşlar.
Devam ediyoruz, devam. Direkt gidiyoruz, direkt.
Yandan geçiyor, yandan geçiyor.
Abi merhaba. Nasılsın, iyi misin? Tamam, sen yönlendiririz ya abi. Sen gidin şuna.
Salih. Arkadaşlar şu mesafeyi koymayalım. Evet buyurun. Arkadaşlar şu
İyi görevler, iyi görevler. Teşekkür ederim. Merhaba, nasılsınız?
Soldan geçeceğiz.
İyi günler, kolay gelsin.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun.
Biraz daha geniş lütfen, biraz daha geniş arkadaşlar.
Çok naziksiniz, çok naziksiniz.
Tamam. Tamam. Güzel konuşma olacak.
Çok saygıdeğer. Pardon, evet. Hanımefendi, evet.
Açtım. Mikrofonu açar mısın?
Çok saygıdeğer İl Seçim Kurulu Başkanı, çok saygıdeğer heyeti, e, partimizin değerli e, merkez yöneticileri, il başkanımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, milletvekillerimiz ve bizimle birlikte bizimle birlikte bugün burada bulunan değerli belediye başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili basın mensupları, benim için elbette çok özel bir an. E, bu anı e, ikinci kez yaşıyoruz e, ve e, çok mutluyum, çok onurluyum, gururluyum. Elbette sorumluluğumuzun farkındayız. Hem e, mazbata sürecine dair, hem mazbatanın anlamına dair, hem şehre olan sorumlulukları e, ifadesiyle ve de e, bizden vatandaşların olan e, beklentisi, aynı zamanda şehrin ne kadar e, önemli bir detaylara sahip olduğu hususunda e, değerli İl Seçim Kurulu Başkanı'nın çok özenli ve çok değerli cümlelerine şahsen yürekten teşekkür ediyorum. Bu bağlamda bugün burada İstanbul şehrimize yakışan, İstanbul gibi kadim bir kentin seçim sonrası dünyasına değer katan böylesi bir ortamın hazırlanmasından ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel bir an olmuştur. İstanbul halkına yakışan bir ortam sağlanmıştır. Buna müteşekkiriz. Aynı zamanda on altı milyon insanımızın mazbatası aslında bana verilen mazbata ve bunun değeri çok büyük, sorumluluğu çok büyük. Sayın Başkan çerçeveyi belki makul ölçüsüyle, değeriyle taşıdı getirdi ama yükü itibariyle onu ben hissettim. Çünkü o sırtındaki bir ya da omuzlarındaki bir yük ve onu inanın çok derinden ve içten hisseden birisiyim. Ee, Allah mahcup etmesin bu şehrin insanlarına ve bu ülkenin vatandaşlarına. Ben hatta ilave yapıyorum bütün insanlığa. Çünkü İstanbul sadece bu şehir yaşayanlarının ya da ülkemizin insanlarının duyguları değil, bütün insanlığın duygularının beslendiği bir kenttir. Bu bağlamda e, şehrin insanına, doğasına, havasına, suyuna, yaşam kalitesine, çocuklarına, gençlerine, kadınlarına, hayata Dair bütün unsurlarıyla çok özenli, çok nitelikli bir beş yılı bu şehre yaşatmak en büyük arzumuzdur. Bunu yaparken yükümüzü hafifletecek tek şey vardır. O da e, bütün şehrin yetenekli insanlarını, dünyanın belki de en kıymetli insan kaynağının bulunduğu böylesi kadim bir şehrin her insanından, her bireyinden faydalanmanın yöntemlerini daha da yukarıya taşımak ki o da zaten çok güçlü bir demokrasi anlayışına denk düşüyor. Konuda da çok kararlı, çok istekli ve asla bu işin sahibi olduğunu değil, bu işin emanetçisi olduğunu ve temsilcisi olduğunu bilen bir anlayışla beş yıla talibim ve bunu başaracağımızı, çok değerli bir beş yılı geçirdiğimizi, bundan sonraki beş yılda da bu değeri arttırarak, bu bilinci arttırarak daha da iyi bir beş yılı geçireceğimize eminim. Bu kapsamda emeği geçen çok insan var. Ee, vatandaşlarımız, on altı milyon İstanbullu, dualarıyla Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden bize katkı sunan nice insanlarımız, ee, partimizin her bireyi, başta Genel Başkan olmak üzere, değerli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere bütün bireylerine, e, emekçisine, İstanbul'un e, güçlü ittifakını kuran insanlarına, herkese tek tek teşekkür ediyorum. Büyük bir emek var bu işin arkasında. Geçtiğimiz beş yılı iyi bir referansla önümüze koyma e, başarısını ortaya koyan o, o beş yıla katkı sunan insanlarına, doksan bin üzerindeki çalışanımıza, yöneticilerine, mecliste görev yaptığımız üyelerimize teşekkür ediyorum. Ama çok daha önemlisi bu yolculuğun ne kadar meşakkatli, zor, sorumluluğu çok büyük olduğunu bilerek bütün zorluklara, bütün e, baskılara, sıkıntılara rağmen e, yanımızda her zaman e, dimdik duran ve e, işimizin içinde değil ama bireysel olarak, ruh halim olarak her zaman e, en büyük destekçimiz olan sevgili eşime, çocuklarıma, anneme, babama, kardeşime, her birisine yürekten teşekkür ediyorum. Ee, umarım Türkiye'miz e, bu seçimle beraber, yerel seçimle beraber e, daha nitelikli, daha sevgili, sevgiyle dolu, daha saygılı, daha barışçıl, daha uzlaşı içerisinde, daha güçlü bir ortamın varlığıyla adil, birbirine iyi davranan bir siyaset dilini şehrimizde, ülkemizin her yerinde yaşar ve yaşatırız. En büyük sorumluluğumuz aynı zamanda bu.
E, siyasette söylenen her cümlenin en küçük çocuklarımızın bile kulağına gittiğini, onların gözleriyle her şeyi gördüğünü asla unutmadan konuşmayı her siyasi kimliğe, kişiliğe tavsiye ediyorum. Ben de bu tavsiyeden asla vazgeçmeden ve onu çiğnemeden hareket edeceğime burada bütün insanlarımızın huzurunda söz veriyorum. Mazbata e, şehrimize ve yeni dönem şehrimize ve elbette ki hayırlı olsun ve elbette ki e, Allah beni mahcup etmesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yayın odasına var mısın? Neydi? Havadan ineceğiz de. Konuşmak. Bir iki poz daha alalım.
Geliyor. Birazdan. Alo. Ee, mazbata alındı, konuşmaları birazdan yayınlanacak. Tamam, biraz daha bekleyelim. Birkaç dakika sonra. Tamam, tamam. Görüşmek üzere. Eyvallah. Tamam.
Gökhan Bey, vekillerimizi de alalım mı size? Sonra parti meclisimizi ayrıca alalım. Yığılma olmasın diye. Önce vekillerimiz, sonra parti meclis üyelerimiz, sonra belediye başkanlarımız.
Olduğunu, usul ve yasaya uygun bir şekilde seçildiğini gösteren bir belgedir. Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilk olarak iki bin on dokuz yılında seçilmiş ve beş yıl sonra otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan yerel seçimlerde yaklaşık yüzde elli bir civarında oy almış, ikinci kez seçilme başarısını göstermiştir. Bu nedenle mazbata almaya kendisi, e, hak kazanmıştır. Seçimde gösterdiği başarıdan dolayı kendisini şahsım ve temsil ettiğim İl Seçim Kurulu olarak kutluyorum.
Canlı yayın arıyorum.
Evet.
Yayın arayayım mı ben? Ben arayayım.
Benim için elbette çok özel bir an. Ee, bu anı e, ikinci kez yaşıyoruz. Ee, ve e, çok mutluyum, çok onurluyum, gururluyum. Elbette sorumluluğumuzun farkındayız. Hem e, mazbata sürecine dair, hem mazbatanın anlamına dair, hem şehre olan sorumlulukları e, ifadesiyle ve de e, bizden vatandaşların olan e, beklentisi, aynı zamanda şehrin ne kadar e, önemli bir detaylara sahip olduğu hususunda e, değerli İl Seçim Kurulu Başkanı'nın çok özenli ve çok değerli cümlelerine şahsen yürekten teşekkür ediyorum. Bu bağlamda bugün burada İstanbul şehrimize yakışan, İstanbul gibi kadim bir kentin seçim sonrası dünyasına değer katan böylesi bir ortamın hazırlanmasından ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel bir an olmuştur. İstanbul halkına yakışan bir ortam sağlanmıştır. Buna müteşekkiriz. Aynı zamanda on altı milyon insanımızın mazbatası aslında bana verilen mazbata ve bunun değeri çok büyük, sorumluluğu çok büyük. Sayın Başkan çerçeveyi Belki makul ölçüsüyle, değeriyle taşıdı getirdi ama yükü itibariyle onu ben hissettim. Çünkü o sırtımdaki bir ya da omuzlarımdaki bir yük ve onu inanın çok derinden ve içten hisseden birisiyim. Ee, Allah mahcup etmesin bu şehrin insanlarına ve bu ülkenin vatandaşlarına. Ben hatta ilave yapıyorum bütün insanlığa. Çünkü İstanbul sadece bu şehir yaşayanlarının ya da ülkemizin insanlarının duyguları değil, bütün insanlığın duygularının beslendiği bir kenttir. Bu bağlamda e, şehrin insanına, doğasına, havasına, suyuna, yaşam kalitesine, çocuklarına, gençlerine, kadınlarına, hayata dair bütün unsurlarıyla çok özenli, çok nitelikli bir beş yılı e, bu şehre yaşatmak en büyük arzumuzdur. Bunu yaparken yükümüzü hafifletecek tek şey vardır. O da e, bütün şehrin yetenekli insanlarını, dünyanın belki de en kıymetli insan kaynağının bulunduğu böylesi kadim bir şehrin her insanından, her bireyinden faydalanmanın yöntemlerini daha da yukarıya taşımak ki o da zaten çok güçlü bir demokrasi anlayışına denk düşüyor. Bu konuda da çok kararlı, çok istekli ve asla bu işin sahibi olduğunu değil, bu işin emanetçisi olduğunu ve temsilcisi olduğunu bilen bir anlayışla beş yıla talibim ve bunu başaracağımızı, çok değerli bir beş yılı geçirdiğimizi, bundan sonraki beş yılda da bu değeri arttırarak, bu bilinci arttırarak daha da iyi bir beş yılı geçireceğimize eminim. Bu kapsamda emeği geçen çok insan var. Ee, vatandaşlarımız, on altı milyon İstanbullu, dualarıyla Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden bize katkı sunan nice insanlarımız, ee, partimizin her bireyi, başta genel başkanı olmak üzere, değerli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere bütün bireylerine, e, emekçisine, İstanbul'un e, güçlü ittifakını kuran insanlarına, herkese tek tek teşekkür ediyorum. Büyük bir emek var bu işin arkasında. E, işimizin içinde değil ama bireysel olarak, ruh halim olarak her zaman e, en büyük destekçimiz olan sevgili eşime, çocuklarıma, anneme, babama, kardeşime, her birisine yürekten teşekkür ediyorum.
Umarım Türkiye'miz bu seçimle beraber, yerel seçimle beraber daha nitelikli, daha sevgili, sevgiyle dolu, daha saygılı, daha barışçıl, daha uzlaşı içerisinde, daha güçlü bir ortamın varlığıyla adil, birbirine iyi davranan bir siyaset dilini şehrimizde, ülkemizin her yerinde yaşar ve yaşatırız. En büyük sorumluluğumuz aynı zamanda bu. E, siyasette söylenen her cümlenin en küçük çocuklarımızın bile kulağına gittiğini, onların gözleriyle her şeyi gördüğünü asla unutmadan konuşmayı her siyasi kimliğe, kişiliğe tavsiye ediyorum. Ben de bu tavsiyeden asla vazgeçmeden ve onu çiğnemeden hareket edeceğime burada bütün insanlarımızın huzurunda söz veriyorum. Mazbata e, şehrimize ve yeni dönem şehrimize ve elbette ki hayırlı olsun ve elbette ki Allah beni mahcup etmesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.